Türkiye'de tarımsal alanlar hızla kaybediliyor. 2000'li yılların başında 27 milyon hektar civarında olan tarım arazisi bugün 23,2 milyon hektara kadar gerilemiş. Bunu sadece sayılarla ifade etmek çok anlamlı değil aslında. Çünkü aynı zamanda üretim alanı olarak daha önce işte tüketim bölgelerine çok yakın alanların kaybedilmesi önemli. Yani şehirler bir yandan kalabalıklaşıyor, tüketici sayısı hızla artarken ama üretim bölgesi giderek uzaklaşıyor. Yani daha önce işte İzmir'de mesela Bornova'da, Bayraklı'da, Menemen Ovası, yine Torbalı tarafı, yani Torbalı Ovası'na baktığınız zaman bugün o üretim alanlarının önemli bir bölümünün artık devre dışı kaldığını, konut, sanayi gibi betonlaşmaya gittiğini görüyoruz. Yani eskiden işte Karşıyaka'dan sonra Menemen'e gidinceye kadar her taraf işte sebze bahçeleri vardı, tarımsal üretim yapılırdı, pamuk üretimi vardı, birçok ürünün üretildiği bir bölge. Ama şimdi İzmir'den çıkıp Menemen'e gittiğiniz kadar sağlı sollu her taraf beton. Dolayısıyla buraya gelen insanların da tabii beslenme ihtiyacı, tarım ve gıda ürünlerine olan talebi çok daha yükseldi. Yani hem alan daraldı hem tüketici sayısı, tüketim talebi çok yükseldi. Tabii bunun sonucunda da giderek gıdanın daha pahalı, daha zor bulunabilir hale geldiğini görüyoruz ve bu da maliyetleri arttıran önemli faktörlerden birisi. Yani daha önce işte kentin etrafındaki alanlarda üretim yapılırken bu çember giderek genişliyor. Daha uzak yerlere gidip orada üretim ancak yapılabiliyor. Ve özellikle de kış döneminde sera üretiminin olduğu zamanlar Antalya'dan işte İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e veya Mersin'den ürün taşınıyor. Tabii bu taşınırken hem kış şartları hem işte fire oranının çok yüksek olmasına neden oluyor. Diğer taraftan taşıma maliyeti çok yüksek. Dolayısıyla yani kentte yaşayanlar daha pahalıya gıda tüketmek zorunda kalıyor. Bu da buradaki alanların giderek kaybolması önemli bir faktör. Bir diğer faktör ise kentte yaşayanlar eskiden hani daha böyle bahçeli evler olurdu. İşte orada kendi sebzesini yetiştiren, hatta meyvesini yetiştiren sakinler varken bugün bunun da kaybolduğunu görüyoruz. Yani 1960'larda, 70'lerde büyük kentlere göç edenler gittikleri yerde daha çok böyle bahçeli veya küçük de olsa bir alanda mutlaka kendi ihtiyacı olan sebzeyi, meyveyi de yetiştirirlerdi. Şimdi o kuşak da giderek kayboldu artık. Onun yerine yeni gelen, kentte doğup büyüyen kuşak bu ürünlerin üretimini de çok fazla bilmediği için aynı zamanda da böyle bir alan da kalmadı zaten. Yani işte 1990'lı yıllarda bizim de ailemiz İzmir'e taşındığında annem mutlaka bir bahçeli ev olsun. Çünkü orada kendi sebzesini yetiştiriyordu. İşte kısmen meyve yetiştiriyordu. Tavuk besliyordu. Yani o alanlar artık kalmadı. Şimdi hem bir kültür kayboluyor, hem giderek tarımsal üretim uzaklaşıyor, kentten, tüketim bölgesinden uzaklaşıyor. Bu aynı zamanda sanayiye de uzaklaşıyor. Yani o ürünü alıp ham madde olarak alıp işleyen gıda sektörü, gıda sanayine de giderek mesafenin uzaklaştığını ve bu da maliyetlerin arttığını, fiyatların artmasına önemli faktörlerden birisi de bu. Yani tarımsal üretimde birçok sorun var elbette. Hep söylüyorum, yani konuya tek bir noktadan bakmak doğru değil. Elbette ki en önemlisi yüksek girdi fiyatları, kullanılan girdilerin büyük bölümünün ithalatla karşılanması, işte döviz kuru, dışa bağımlılık, bunlar hepsi birer faktör. Ama şunu da göz ardı etmeyelim. Yani büyük kentlerde yaşayanlar son 5 yıla, son 10 yıla baktıklarında aslında özel sohbetlerde de biz bunu hep söylüyoruz. Ya işte burada daha önceden marul yetiştiriliyordu, işte soğan yetiştiriliyordu veya burada işte meyve bahçesi vardı, burada zeytinlikler vardı. Ama şimdi bunların hiçbiri yok. Bunun yerine eğer sahil beldesinde ise zeytinliklerin yerini yazlıkların, villaların aldığını görüyoruz. Şehir merkezlerinde ise o alanlara ya sanayi tesisi, işte organize sanayi bölgeleri veya yine konut, toplu konut yapıldığını görebiliyoruz. İşte İzmir'in en verimli alanlarından birisi Torbalı Ovası'ydı. Bugün Torbalı Ovası'nın yarısı konut oldu. Büyük de bir baskı altında. Diğer tarafta baktığımız zaman sanayi tesisleri geldi oraya. Sanayi tesisleri gelince tabii orada çalışacak işçilerin barınma ihtiyacı ortaya çıkıyor. Bunlar hep tarım alanlarına yapılıyor ve giderek tarım alanları kaybedilirken o tüketim bölgesi konumuna geliyor ve tüketim bölgesine de üretimin giderek uzaklaştığını görüyoruz. Bunlar hepsi gıda fiyatlarının artmasında, tarımsal üretimden uzaklaşmanın bir sonucu, bir belirtisi ve bu da tabii ki Türkiye'de özellikle tarım ve gıdanın giderek sıkıntılı, özellikle üretim anlamında sıkıntılı dönemler yaşadığını görüyoruz. Aslında bu tarım topraklarını koruyabilsek, en azından şimdi de zaman kaybetmeden bu alanları koruyabilirsek, bugün yanlış tarım politikası da uygulansa yarın doğru politikalarla bu alanlarda üretim yapılabilir. Daha fazla Türkiye tarımsal üretimini arttırabilir. Ama toprağı kaybedince orayı tekrar geri kazanmak ne yazık ki pek mümkün olmuyor. Bu nedenle tarım toprağını gözümüz gibi korumamız gerekiyor diye hep söylüyoruz. Ama ne yazık ki koruyamıyoruz ve üretim giderek belli noktalarda odaklanıyor. Tüketici gıdaya ulaşmada daha büyük zorluklar yaşayacak diye de endişe duyuyoruz.